Merhabalar. Bugün hepimiz için çok önemli olan iki tane konudan bahsedeceğim. Bir tanesi sağlık, bütünsel sağlık. İkinci konu da ticaret. Yani geçimimiz için kendimiz, ailemiz, geçimimiz için yaptığımız ticaretten bahsedeceğim. Gelir elde etmekten. Kendimden biraz bahsedeyim. Tıp doktoruyum. Ege Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra Kuşadası'na yerleştim. on iki sene acil serviste çalıştım. Pek memuriyetin bana göre olmadığını düşündüğüm için bıraktım. Kendi kliniğimi açtım özel. Şu an hala medikal estetik üzerine Kuşadası'nda işlettiğim bir kliniğim var. Bunların dışında bir arama kurtarma derneği gönüllüsüyüm. Bundan dolayı doğada yaşama, egzersiz, besin takviyeleri konularını çok inceledim. Çünkü yıllardır hayatımda sporda oldu. Bugün size bahsedeceğim konuları gelin şöyle bir bakalım. Gelecekte hangi sektörler parlayacakmış? Diyor ki araştırmalar bilişim sektörü, enerji sektörü, wellness ve sağlıklı yaşam sektörü artı e-ticaret sektörleri diyor ileriye doğru gidecek. Bugün şanslıyız ki bunların iki tanesinden bahsedeceğim size. Birisi sağlıklı yaşam dediğim gibi, birisi de e-ticaret. Bundan yıllar önce iki bin on altı yılında bir arkadaşım bana bu işle alakalı bir teklifte bulunduğu zaman daha önce gıda takviyeleri de kullanan birisi olarak ürünleri incelemiştim detaylı bir şekilde. Ama açıkçası ticaret tecrübem çok da olmadığından o konuda daha çok araştırma yapma gereği duydum. Ama kendime sorduğum birkaç soru vardı. Neden bir iş daha yapacaktım? Hala hazırda düzgün giden, gayet memnun olduğum, sevdiğim de bir işim varken üstelik. Sorduğum sorulardan biri şu oldu. Gelecek için bir planım var mıydı? Bunu detaylı düşündüğüm zaman bunun olmadığını fark ettim. Veya başka bir soru şu olmuştu. Eğer bir işten daha gelir elde ediyor olsam kendimi daha güvende hisseder miydim? Bunların dışında sektörü incelerken şuna baktım. İnsanların şu an beslenmesi nasıl? Bunu yaptığımız kan tahlillerinde de görüyoruz ki insanların yüzde sekseninin üzerinde bazı vitaminler ve bazı maddeler eksik çıkıyor kan tahlillerinde. E bu da şunu doğuruyordu. Gıda ve gıda takviyesi sektörü demek ki önümüzdeki yıllarda büyüyecekti. Başka yine kendime sorduğum bir soru. Uluslararası yapılabilecek bir iş var mıydı benim de yapabileceğim ve bu işi nasıl büyütebilirdim? Bu soruların cevaplarını bulduktan sonra bu işe de evet dedim. Peki bir işi incelerken nelere bakılır normalde? Bir, bir talep var mı? İki, bu talebi karşılayacak bir ürün var mı? Üç, ortaklar kimler, kimle yapacağız bu işi? Dört, yatırımımız ne olacak? Beş, peki bu işin doğru düzgün işleyen ve ileriye doğru bu işi taşıyan bir sistemi var mı ve nasıl işliyor? Bunlardan bahsederken öncelikle gelin Dünya Sağlık Örgütü'nün bir çalışmasının sonucunu söyleyeyim size. Diyor ki her on kişiden sekizi yaşlılıktan değil hastalıktan ölüyor diyor.
Çok ciddi bir rakam. on kişiden sekizi. Demek ki bazı sıkıntılar yaşıyoruz doğal hayatımızdan uzaklaştığımız için. İyi bir haber de söyleyeyim bunun yanında. Yine yapılan araştırma diyor ki bunların yüzde altmış üçü önlenebilir. Nasıl önlenebilir? Doğru bilgi, sağlıklı bir yaşam tarzı ve gıda takviyesi kullanarak önlenebileceğini bulmuşlar. Size çok önemli bir çalışmadan bahsedeceğim şimdi. Bir Alman ve İsviçre laboratuvarı aynı bölgedeki gıdaların içindeki besin değerlerini ölçmüşler. Bunu bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin iki yılları arasında iki kere yapmışlar. Burada listede görüyorsunuz en sağda aradaki değişim görünüyor. Maalesef ki bazılarının içinde neredeyse besin kalmamış. Bir, bir iki tanesini büyüterek göstereyim. Mesela ıspanağın içindeki magnezyum altmış iki birimmiş, on beş birime düşmüş. Yani dörtte üçünü kaybetmiş aslında. Muzun içinde B altı vitamini üç yüz otuzdan on sekiz birime düşmüş, yüzde doksan beşi gitmiş. Burada gördüğünüz bir reaksiyonun bir kısmı vücudumuzda, hücrelerimizde, bizim nükleer reaktörümüz aslında belki de hücre içindeki mitokondriler. Bunun reaksiyonun bir kısmını görüyorsunuz. Amacım kafa karıştırmak değil ama bazı şeyleri anlamanız vücudun işleyişiyle alakalı. Biraz daha büyütünce böyle görünüyor. Daha da büyütünce böyle görünüyor. Tıpta da kimyada da aynı olan bir kuraldan bahsedeyim. Eğer bütün burada kullanılan maddelerin hepsi iki katı olsa, sadece bir madde yüzde elli olsa bütün reaksiyon yüzde elli işliyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka her gıda maddesinden vücudumuza her gün giriyor olması gerekiyor. Gelin Kyani'nin ürünlerinden kısaca bahsedeyim. Burada Wellness üçgeni dediği Kyani'nin temel mikro beslenme ürünleri var. Burada üç tane ama bu ekranda dört tane görüyorsunuz bu arada. Bir tanesi birinin bir üst modeli diyelim. Nitro'nun bir üst modeli daha var. İlk önce bahsedeceğim ürün de Nitro olacak. Daha önce hiç duymamıştım. iki bin on altı yılında ilk kez duydum. Noni diye bir bitkiden haberdar değildim öncelikle. Daha sonra haliyle araştırmalarımı tıbbi çalışmaları okuyarak yapmıştım. O kadar çok etkisinden bahsediyordu ki içinde yüz altmış tane madde analiz yapıldığı zaman bulunmuş. Ama bunlardan belki en önemlisi vücudumuzda nitrik oksit diye bir gazın arttırabilmesini sağlıyor. Nitrik oksit o kadar önemli ki bundan sonra, bunun keşfinden sonra birçok ilaç bile bunun üzerine geliştirildi aslında. En önemli vücutta yaptığı şey damar yollarının açık kalabilmesini sağlamak ve bunun dışında sekiz sistemin hepsinde farklı farklı özellikleri var. Kyani firması şunu yapmış, başka bir firmanın da böyle bir ürünü yok. Bu arada bu anlamda da tek bir ürün. Bunun özütünü şişelemiş ve bizlere kadar ulaşabilmesini sağlamış. Bunu düzenli kullandığımızda neler oluyor? Haliyle dolaşım sistemimiz açılıyor ve bütün organlara besin, oksijen gidiyor. Oradaki atık maddeleri alabiliyor, vücut taşıyabiliyor, temizleyebiliyor. Ciddi bir detoks etkisi var. Bunu da hatta ilk günlerde çok net bir şekilde görülüyor.
Sürekli olarak vücudumuza giren toksinlerin temizlenebilmesini sağlıyor. Ve vücutta ciddi bir dayanıklılığa aslında vesile oluyor. Çok daha dayanıklı, çok daha dirençli, bağışıklık sisteminin güçlü olduğu bir vücuda sahip olabiliyoruz. Diğer bahsedeceğim ürün ismi Sunrise. İçinde yirmi civarı meyve sebzenin olduğu, su hepsi soğuk sıkım, doğal şartlardan elde edilmiş. Artı vitaminlerin, suda eriyen vitaminlerin eklendiği bir üründen bahsediyorum. Kayani'de denediğim ilk üründür. Tadı da o kadar güzel ki çocuklar da çok severek içiyorlar. Bizler de çok severek içiyoruz. Bu da bence bir avantaj. Başka bir sıvı vitamin şu ana kadar görmedim ki uzun yıllardır dediğim gibi vitamin kullanıyorum. Sıvıların çok daha başka bazı özellikleri var. Bir, kolay emiliyorlar. Daha fazla miktarda emiliyorlar ve vücudu yormadan emiliyorlar. Kyani Sunrise bu anlamda diğerlerinden ciddi bir fark atıyor. Artı içinde meyve sebze olduğu için aslında takviye edici bir gıda kendisi. Peki düzenli kullandığımızda neler oluyor? Bir kere enerjimizde daha artış hissediyoruz enerjimizde. Demin anlattığım mekanizmayı hatırlayın. Her gün bu maddeleri aldığımız için, vücudumuza soktuğumuz için çok ciddi bir antioksidan etkisi var. Yani vücuda giren üç yüz otuz civarı kimyasal varmış bugün dışarıdan vücuda giren. Ve bunların vücutta oluşturduğu bu hasarı temizlemek için antioksidan miktarını yükseltmek gerekiyor. Bu anlamda Sunrise yine eşsiz bir ürün. Haliyle diğer vitaminlerin de vücuda sağladığı bir direnç var. Belki günümüzdeki en önemli konulardan bir tanesi bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Bağışıklık hücrelerimizin sayısı artıyor. Bu anlamda da çok önemli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Üçüncü anlatacağım ürün Sunset, bu wellness üçgeniyle alakalı. Belki de günümüzde en çok kullanılan gıda takviyesinden bahsediyorum. Balık yağı diye biliniyor ama biz onun yağ kısmıyla ilgilenmiyoruz aslında. İçindeki E P A, D H A yani yağ asitleri kısmıyla ilgileniyoruz. Sunset'in diğer omega üçlere göre çok farkları var ama birkaç tanesi ön plana çıkıyor. Ben yıllardır anneme de omega üç kullandırıyordum ama maalesef ki omega üçlerin büyüklüğü parmağımın neredeyse yarısı kadar olduğu için bir süre sonra annem içememeye başlamıştı ve bu beni gerçekten üzüyordu. Çok akıllıca bir şey yapmışlar. O koca kapsülü üç tane küçük parçaya bölmüş Kyani ve herkesin içebilmesini, hatta çocuklarda doz bölümünü bile böylece sağlamış. Artı kapsülünü balık kıkırdağından yapmışlar, o bile doğal. Peki sadece bir omega üç mü bu? Hayır. İçinde A, D ve E vit-, vitaminleri de var. Aslında dört ürünün birleşmesi. Bu vitaminler de bildiğiniz gibi yağda çözünen vitaminler. Yani hepsi yağ formatında. Şu da çok akıllıca bir dizayn olmuş. Suda eriyenlerle yağda eriyenleri Kyani ayırmış. Beraber almak zorunda kalmıyoruz böylece. Peki omega üçlerin ne etkisi var? Say say bitmez ama birkaç tanesi yine ön plana çıkıyor.
Bir kere omega üçler uyku kalitesini arttırıyor. Omega üç kullanan kişiler uyudukları zaman daha erken ve daha dinç kalkabiliyorlar. Bunun dışında psikolojik sağlığımız üzerinde çok etkisi var omega üçlerin. Artı cilt üzerinde çok net etkileri var. Bunun dışında damar sağlığı üzerinde yine çok net etkilerimiz var. Kolesterolü düşürmek gibi bir etkisi vardır bütün omega üçlerin. Bu yüzden de damar ve kalp sağlığına ayrıca etki ediyor. Çocuklarda mutlaka kullanılır çünkü bilişsel sağlık, yani beyin sağlığı üzerine de omega üçün çok çok önemli bir rolü vardır. Tabii ki erişkinlerde de aynı şekilde. Anlatacağım protein ürünleri şunlar. Birisi H L beş, bir diğeri de Fit yirmi dediğimiz iki tane protein ürünü. Peki proteinler ne yapıyor vücutta? Protein vücudun yapı taşı. Bütün savunma sistemi hücrelerimiz de proteinden yapılıyor. Bir yara iyileşirken de protein sayesinde iyileşiyor. Birçok hormonlar, birçok doku tamiratları proteinler sayesinde yapılıyor. H L beş bir kolajen ürünü. Kolajen de vücutta en çok bulunan protein. Nerede bulunuyor? Bütün organları tutan madde kolajen, damar yapısı kolajen, cildimiz altı kolajen, bağlar, tendonlar, eklemler kolajenden oluşuyor. Yani bunu dışarıdan aldığımızda bu saydığım bütün sistemler üzerine etkili oluyor. Ama genelde neyle biliniyor? Güzellik konusunda biliniyor ve gittikçe de daha meşhur oluyor. Peki Fit yirminin içinde ne var? on gramı yine hidrolize kolajen, on gramı da izole whey protein, yani peynir altı suyundan elde edilen protein, yirmi gramlık bir protein ürünü. Kimler kullanıyor peki? Sporcular tabii ki kullanıyorlar. Bunun dışında belki yaşlılar, iyileşme dönemindekiler için çok güzel bir ürün. Çünkü dediğim gibi iyileşme de protein sayesinde oluyor. Normal günlük yaşamında da insanlar kullanabilir. Çünkü maalesef günlük öğünlerimizde yeteri kadar protein almıyoruz. Son söyleyeceğim ürün de Kyani ile alakalı. İsmi on. Beyin sağlığımız, beynin daha iyi çalışmasıyla alakalı bir ürün. Optimize nootropik deniyor. Nootropik, beynin daha fonksiyonlarının daha doğru çalışabilmesini sağlayan maddelere deniyor. Bitkisel kaynaklı ve içinde guarana'dan gelen bir kafein var, doğal kafein. Bu da bizde daha dinç ve daha keskin bir düşünce yapısı sağlayabiliyor. Kimler kullanıyor peki? Uzun süre yolculuk yapanlar, araba kullananlar, o sırada belki bir toplantıya girecek olup da konsantrasyonunu toplamaya çalışanlar, ders çalışanlar gibi spor öncesi aktiviteler veya antrenman gibi birçok konuda on üründe kullanılabiliyor. Şöyle özetleyelim ki Kyani ürünleri ilaç değil, bir hastalığın tedavisi için yapılmamış. Ama tabii ki vücudumuza iyi baktığımızda vücut kendi kendini onarabilme gücüne sahip. Vücudumuzda detoks yaptıran ürünler, bağımlılık yapan uyarıcı bir şey değil. Bir tek onun içindeki kafein var ki bu da öyle bir yüz miligram bir kafeinden bahsediyoruz. Bunun dışında Kyani ürünleri ham madde. Vücuda aldığımız zaman vücut bunları kullanarak gerekenini yapıyor. Düzenli kullandığımızda da çok daha sağlıklı yaşayabiliyoruz. Bunlarla ilgili daha uzun bilgi almak isterseniz internette Kyani Doktor yazarsanız birçok meslektaşımın da Bu konuyla alakalı çok daha detaylı ürün videolarına ulaşacaksınız. Şimdi gelelim ticaret modeline. Günümüzde ticaret her şey gibi değişiyor, gelişiyor aslında. Klasik ticaret neredeyse bitme noktasına geldi. Ne oldu? Ticaret internete geçti. Gençler çok daha iyi biliyorlar. Şu anda dropshipping denen bir konu var ki hiç bizim stoğu yapmadığımız, başkasının stoğundan ticaret yapabildiğimiz bir ticari model. Affiliate marketing var. Bunun daha da gelişmişi. Ama ben size bunlardan da gelişmiş bir ticari modelden bahsedeceğim. Bu da Kyani'nin çıkarttığı yeni nesil ticaret. Peki e-ticaret pazarı ne durumda? Sürekli artıyor, doğru mu? Bunun da yapılmış çalışması var. Her yıl neredeyse katlana katlana e-ticaret sektörü büyüyor arkadaşlar. Burada e-ticaret demişken e-ticarette de yapılan birçok ticari model var. Bunlardan bir tanesiyle alakalı dediğim gibi size bundan bahsedeceğim. Peki Türkiye'de durum ne? E, Türkiye'de de haliyle burada da gördüğünüz gibi rakamları e-ticaret sürekli olarak büyüme trendi içinde. Peki e-ticaretin riskleri var mı? Evet var. Mesela neler olabilir bunlar? Siz depoyu tutuyorsanız eğer depo sizdeyse bu bir risk. Stok sorunu problemi sizin probleminiz olabiliyor. Tahsilat, teslimat sizle alakalı bir sıkıntı oluyor. E-ticaret yapsanız dahi. Müşteri hizmetleri yine bir sıkıntı olabilir. Personel çalıştırmak olabilir. Yazılımlar olabilir. Bunun gibi e-ticaretin sıkıntıları var. Peki size şunu söylesem, bunların hepsini çözmüş, tertemiz bir ticari model çıkartmışlar ortaya desem ilginizi çeker miydi? ellinin üzerinde ülkede risksiz, stoksuz ve operasyonsuz bir e-ticaretten bahsedeceğim şimdi size. Ama şirketi kimler kurmuş? Gelin buna bakalım. Kyani Amerika'da kurulmuş bir şirket. İki tane aile tarafından kurulmuş. Güzel haber şu ki bu aileler bugüne kadar hiçbir işlerinde başarısız olmamış, hiçbir işlerinde e, satmamışlar. Kyani'yi de iki bin beş yılında kuruyorlar. Dünyada da bir numara olmak gibi bir amaçları var. Ne firmasıdır Kyani? Kyani gıda takviyesi yani wellness firmasıdır. Kaç ülke dedik? ellinin üzerinde ülkede de şu anda faaliyeti gerçekleştirmekte. Peki Türkiye ne durumda? Türkiye Avrupa birincisi son yıllardır. Bu konuda çok başarılı bir ülkeyiz ve burada gördüğünüz binayı da Kyani Türkiye'de dokuz katlı bir plaza açarak Türkiye'ye armağan etti. Peki nasıl bir yeni nesil ticaretten bahsediyoruz? Gelin şuna bakalım. Bir sayfanız olduğunu düşünelim internet üzerinde. Bir arkadaşınız dedi ki ben omega üç kullanmak istiyorum dedi. Benim önereceğim bir omega üç var dediniz. Peki nereden alabilirim bunu dedi, size sordu. Arkadaşlar hepimizin bir internet sitesi var. Sizin de kendi başını kendiniz koyuyorsunuz. Ayşe, Ahmet gibi nokta kayani nokta com diyelim. Bunun adresini verdiniz sadece. Buraya girdi. Normal internet marketing satın aldı. Olan olay şu. Kyani deposundan ona faturasını da keserek ürünü yolluyor. Türkiye'de ücretsiz kargo, aşağı yukarı iki gün içinde ürün onun eline ulaşıyor. Öbür perşembe Sizin buradan bu ticareti gerçekleştirdiğiniz için karınız vergisi ödendikten sonra hesabınıza yatıyor. Bakın, tahsilat sizde değil, teslimat sizde değil, depo sizde değil. Yani bütün riskler aslında Kyani firmasına ait. Buradan da dediğim gibi yüzde yirmi otuz civarında sizin bir karınız oluyor. Peki Kyani nereden cirolarını yapıyor? Nasıl ciro elde ediyor? Yeni giren iş ortakları bir toplu satış diyebiliriz buna. Ürün satın alıyorlar, bir ürün tüketimi oluyor. Müşterilerimiz var, ürün tüketimi oluyor ve kendimiz de kullanıyoruz. Bu da bir ürün tüketimi. Yani ürün tüketimini arttırdığı sürece bir firma haliyle ciroları da artıyor. Şimdi ticaretle alakalı şunu da konuşmak lazım. Daha önceden klasik ticarette ne oluyordu? Yani bir üretici malı üretiyordu, toptancıya veriyordu, o parakendeciye veriyordu ve o en son tüketiciye ulaşıyordu. Ve burada maalesef ki arada belli adımları geçtiği için maliyeti artıyordu. Yani on liralık ürün geliyordu yüz liraya veya kırk liralık ürün geliyordu yüz iki yüz liraya. Bunlar artık günümüzde dediğim gibi değişti. Artık aracı yok. Firmanın deposundan internet aracılığıyla direkt son kullanıcı ürünü alabiliyor. E burada da haliyle internet ortamında ticareti gerçekleştiren bir gelir elde ediyor. Peki zaman kaldırıcı diye bir şey duydunuz mu hiç bugüne kadar? Zaman kaldırıcı şu demek, sizden bağımsız, siz işinizin başında değilken bile gelir elde etmeye devam eden bir ticaret kurduysanız buna zaman kaldırıcı deniyor. Bunu neden söyledim? Kyani bunu sağlayabilmiş. Diyor ki evet sen e-ticaret, yeni nesil e-ticaret yapıyorsun ama bir de şunu düşün. Sen de birilerine bayilik verebilseydin senin ciron artar mıydı? İş senden çıkıp pasif bir gelire dönüşür müydü? Bence Kyani ticaretinin en önemli noktası da burada başlıyor. Buradan elde ettiğimiz gelir bütün ekibimizle beraber oluşturduğumuz cirodan herkesin gelir elde edebilmesini birbirimize de yardımlaşarak çalışmamızı sağlayan bir ticari model. Peki Kyani nereye gidiyor? Şunu da söylemek lazım. Kyani daha çok başında işin ve gittikçe daha çok yayılıyor. Daha çok bilinen bir firma haline geliyor. Şu an hala Kyani için büyük bir fırsat. Çünkü Türkiye'de daha yüzde ikilerinde bile değiliz. Eğer her yüz kişiden birini kullandırmak amacımız olacak olsa. Peki nasıl başlayabiliriz bu işe? üç tane paketimiz var. Paket bir, paket iki, paket üç. Bunların ne farkları var derseniz içerik farkları var. Sonuçta biz bir ürünü alıyoruz. Hem de en uygun fiyata alıyoruz. Çünkü bir başlama sermayesine ihtiyacımız var. Hem kendimiz deneyebilmek hem de çevremizdekilere denettirerek işimizi kurabilmek için. Eğer sizin de ilginizi çektiyse bu konuyla alakalı daha da detaylı bilgi almak istiyor olabilirsiniz. Size bu videoyu izleten arkadaşınıza lütfen bütün sorularınızı sorun. Umarım ki sizler de bizle beraber bu yolda yürümeye başlarsınız. Herkese güzel bir gün diliyorum.